Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, Sarı Lacivertliler ile ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız hemen üye olun, sürekli Fenerbahçe ile ilgili bilgi içeren videolar paylaşıyoruz. İspanyollar açıkladı, Arda Güler transfer tercihini yaptı. Avrupa'da dev takımların peşinde olan ve Fenerbahçe'nin yeni sözleşme imzalamak istediği Arda Güler'in transfer kararını verdiği iddia edildi. İspanyollar, 18 yaşındaki tenisçinin yeni adresini gece yarısı açıkladı. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler, Avrupa'nın en iyi takımlarının radarına girdi. Real Madrid, Barcelona, Sevilla, Newcastle United ve Roma'nın transfer etmek istediği 18 yaşındaki yeteneğin yeni adresinin belli olduğu iddia edildi. İspanyol basını, geleceği merak konusu olan Arda Güler hakkında sürpriz bir gelişme duyurdu. 18 yaşındaki 10 numara ve ailesi için transfer kararı açıklandı. Komisyon şikayetçisi. Milan'ın transfer listesinde de bulunan Arda Güler hakkında çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. İtalyan gazeteci Matteo Moretto, genç yıldızı Fenerbahçe'den transfer etmesindeki en büyük engelin babası olduğunu yazdı. Matteo Moretto, Fenerbahçe'ye ödenecek 17 milyon 500 bin euroluk serbest kalma bedelinin yanı sıra Arda Güler'in babasının da 18 ila 20 milyon euro komisyon istediğini belirtti. The Athletic'te yer alan habere göre, Real Madrid, Arda Güler'i kadrosuna katmak istiyor ancak orta sahayı güçlendirmeyi şu an için öncelik olarak görmüyor. Bu nedenle Real Madrid'in alternatif seçenekleri araştırmaya başladığı vurgulandı. Arda Güler'in ifadesini almak ve bir yıllığına Fenerbahçe'de kiralık kalmak dahil. Real Madrid'in değerlendirdiği bir diğer seçeneğin de Real Madrid Castilla'da oynayan Arda Güler olduğu belirtildi. İspanyol devinin Arda Güler'in bu teklifi kabul etmesini beklemediği kaydedildi. Arda Güler'in transferindeki hareketlilik İspanya'da manşetlere taşındı. İspanya'nın en çok tirajlı spor gazetelerinden biri olan AS, kapağında 18 yaşındaki yıldıza yer verdi. AS'nin manşeti Güler çılgınlığı idi. Sevilla'nın, Arda Güler'in sözleşmesinde yer alan 17 milyon 500 bin euroluk serbest kalma bedelini ödemekte zorlandığı söyleniyor. Kadroda yer alan Bono, Acuna veya En-Nesyri gibi önemli yıldızların fesih maddesi ve oyuncuya verilecek maaş için takımdan ayrılmak zorunda kalabileceği kaydedildi. Bu içerik sizi hissediyorsa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız bir sonraki video çok önemli olana kadar.